Yasak zamanlarda bile İpekyolu Belediyesi hayvanlarımızı düşünüyor. Düşünmeden çöpe attığımız ekmeklerde buradaki bir tane hayvan bile karnı doyabiliyor.
İpekyolu Belediyesi'ne öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel katkıları oluyor, çok güzel çalışmaları oluyor. Bu soğuk havalarda yiyecek bulmakta çok zorlanıyorlar, aç kalıyorlar. Bazen çok kötü durumda olanlara şahit oluyoruz. Bu bizi çok üzüyor.
Yeter ki sizler evde kalınız. Sokak hayvanları bize emanet.
İpekyolu Belediyesi.